Merhabalar, bu adımımızda Leaf Solutions projemizdeki referanslar sayfasını yapacağız. Hemen göstereyim. Bu sayfayı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde de bir efekt olayımız var. Bunu da yapacağız. Projemi çalıştırıyorum. Sanırım hazır arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi stil dosyamı açıyorum. Daha sonra ilgili H T M L dosyamı açıyorum. Bu kısmı sildim. En alt satıra iniyorum. Şöyle ineyim. Bize dair yapmıştık. Şimdi referansları yapıyoruz. Bu yüzden referanslar diye yorum satırımı düştüm. Şu içerik kısmına ise her zaman yaptığım gibi div class content text diyorum. Daha sonra H iki etiketi oluşturdum. Referanslar olsun. Ana sayfadan ise şu kadarlık bir mıcır yazı alıyorum. Etiketimi kapattım. Projemi çalıştırdım arkadaşlar. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, şimdilik böyle gözüküyor. Bizim istediğimiz asıl olay şu gördüğünüz hover olayı. Bunun için arkadaşlar yine Mary Lou'nun hazırladığı Item Blur Effect with C S S üç and jQuery diyor. Hemen bakalım nasılmış. Burada gördüğünüz olayın aynısını kendi sitemize uyarlayacağız. Ki Mary Lou daha güzel yapmış. Ayrıca ben bunu online ehliyet sınavları sitesinde kullanmıştım. Bu gördüğünüz olaylar arkadaşlar. Aynı efekt. Örneğin Hız sınırlarına tıkladığım zaman direkt o bölüme gidecektir. Bu şekilde biz de kendi sitemize uyarlayacağız. Makaleye döndüm. Download source diyorum her zaman yaptığım gibi bir bileşen indirirken. Oldukça küçük, doksan üç kilobayt. Ve masa üstüme çıkartıyorum dosyalarını. Demo işime yaramayacak. Font da işime yaramayacak. Stil dosyasına bakıyorum. Hatta bunları almıyorum arkadaşlar. Bunlara da gerek yok. Çünkü tamamen kendi oluşturacağımız stilleri kullanacağız. Resimlerden arka plan var. Bunlara da gerek yok. Buradan Modernization Custom diyor. Ki buna da gerek olmayabilir. Yine bir bakalım script dosyalarımızın içinde var mı? Yok arkadaşlar. O zaman kendi stilimizi oluşturmaya başlayalım. References adlı bir sınıf oluşturdum. Genişliği dokuz yüz iki piksel olsun. Padding yukarı aşağı sıfır, sağa sola on piksel diyorum. Toplamda dokuz yüz yirmi iki piksellik bir genişliğimiz olacak. Position Relative, Margin Auto ile bu div'i container divinin içinde ortalıyorum. Hatta content, text, content text'in içinde ortalıyorum. Tabi aşağıya biraz boşluk verelim. on beş piksellik dış boşluk verdim. Tile diye bir sınıf oluşturuyorum. Bu tile arkadaşlar bizim projemizdeki şu her bir kart görünümlü divler bizim tile'ımız olacak. Bunun da genişliği yüz doksan piksel olsun. Ki dört tanesi yan yana sığması için böyle yapıyoruz. Padding yukarı aşağı on beş piksel, sağa sola on piksel diyorum. Böylece tile'ın asıl genişliği iki yüz on piksel oldu. yüz doksan artı yirmi piksel. Ve bu tile'ların yüksekliğine de iki yüz yirmi piksel diyorum. Position Relative, Float Left diyorum. Hepsi sola yaslanacak. Margin Left on beş piksel olsun. Margin Bottom da verelim. Aşağıya da on beş piksel olsun. Text align center olsun. Metinler ortada hizalansın. Background yine bir yeşil kullanalım. Açık yeşil olsun. Border radius, bunu her zaman yapıyoruz. sıfır, yirmi altı pikseller sadece sağ yukarı ve sol aşağıya olacak. Diğer kısımlar sıfır ve sıfır olacak. Bu şekilde border radius değerini verdik. Kenarlık da verelim. Border iki piksel solid, biraz koyu olsun diyorum. Böylece asıl genişliğimiz arkadaşlar yüz doksan artı yirmi, iki yüz on artı dört, iki yüz on dört piksel bir genişliğine ulaş, genişliğe sahip oldu tile'ımız. Cursor pointer olsun. Fareyle üzerine gelince el simgesi çıksın. Transition tümü için geçerli. Nokta dört saniye ease in out olsun. Ve bunların içinde başlıklarımız da olacak. H üç başlığı kullanıyorum. Font size'ı on dört piksel olsun. Rengi mavi olsun diyorum. Logomuzdaki mavi. Şimdi arkadaşlar bunları kullanalım. İlk başta ne yapmıştık? Div class references oluşturmuştuk. Daha sonra div class tile oluşturmuştuk. Şu şekilde dört tane deneme amaçlı koydum. Ve sayfamı yeniledim. Bu şekilde aşağıya gitmediğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Bir patlama yaşadığını fark edin. Bunu önlemek için en altına div style clear both deyin. Bu şekilde yan yana hizaladık. Fakat fark etmişsinizdir arkadaşlar. Şuradaki on beş ilk on beş pikselden kaynaklı patlama oluyor. Hatta şöyle alayım. Biraz daha koyayım. dört tane olmamasının sebebi birinci ve dördüncülerin margin left'lerini güzel. Birinci, bir, iki, üç, dört ve beşincilerin margin left'lerini sıfır yapmalıyım. Bunu yapmamı sağlayan da tile nth of type vardır arkadaşlar. Pseudo class'lardan.
dört n artı bir diyorum. bir, beş, dokuz şeklinde gidecek. Margin left'ine sıfır dediğim zaman bunlar güzel bir şekilde hizalanacaklar. Gördüğünüz gibi ne kadar eklersem ekleyeyim artık hepsi düzgün bir şekilde yan yana hizalanacaklar ve divimiz de ortada gözükecek böylece. Bunu tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Nth of type olayını şöyle biraz büyüteyim. dört n artı bir dedik. bir, beş ve dokuzuncu şeklinde giden sıralamayı belirtiyoruz. Örneğin üç n artı bir deseydik bir, dört gibi böyle bir, dört, yedi şeklinde gidecekti. Böyle hatalı bir kod yazmış olacaktık arkadaşlar. Şimdi bu tile'ların içine resim ekleyelim. Şöyle eski haline getirdim. Tile image diyorum. Genişliği yüz seksen piksel olsun. Height'ı yüz yirmi piksel. Position relative, margin auto diyorum. Border radius sıfır, on iki piksel, box shadow merkezde olsun. iki piksel blur olsun. bir piksel yayılma verelim, spread değeri. bir C mavi olsun. Transition da verelim bunlara. Yine aynı nokta dört S ease in out diyorum. Tabi bunun transition verdiysek hover'ı da olmalı. Şimdilik kalsın arkadaşlar. Ctrl S ile kaydettim. İlk tile'ımın içini doldurmaya başlıyorum. Buradan resimlerimden Power Law resmi var arkadaşlar. Bunu ekliyorum. Alt Power Law F M referans diyorum. Class biraz önce oluşturdum. Tile image class'ını veriyorum. Hemen altına H üç başlığı oluşturmuştum ilk olarak. Power Law F M diyorum. Bir satır boşluk olsun. Web Hosting Design şeklinde bir açıklama yaptım. Daha sonra düğmesini yapacaktım arkadaşlar. Şimdilik nasıl gözüktüğüne bakalım. Sayfamı yeniledim.
Evet, bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunun düğmesini yapalım. O da oldukça basit olacak. Düğmesi derken arkadaşlar hemen yine göstereyim. Ziyaret et düğmesini yapacağız. Daha önce nasıl yaptıysak aynen o şekilde tile button diyorum. Genişliği bu sefer seksen piksel olsun. Yüksekliği yirmi altı piksel. Line height yirmi altı piksel. Dikeyde metnimi ortaladım. Font size on iki piksel olsun. iki piksel küçülttüm. Position relative. Margin yukarı aşağı on beş piksel, sağa sola tam ortada hizalansın. Auto dedim. Color white olsun. Metin renkleri beyaz olsun. Background bunu da yeşil yapalım. Border radius verelim. Yine layout'umuzla uyumlu olsun. Biraz küçük vermeliyim. Çünkü boyutu küçük, seksene yirmi altı ebatlarında. Box shadow veriyorum. Merkezde ortalansın ve içe dönük olsun. Transition veriyorum yine. Bu sefer nokta üç saniyede olsun. Ease in out olsun yine. Cursor'ümüz pointer olsun. Buradaki cursor'ü kaldıralım arkadaşlar. Yine sadece düğmenin üzerine gelince bir efekt oluşsun. Tabi transition verdiysem hover da vermeliyim. Gerçi image'de yapacak mıyız henüz ben de bilmiyorum. Onu kaldırabiliriz. Gereksiz bir kod olabilir. on piksel, dört pikselde yayılma olsun. on piksel blur, dört piksel yayılma. Mavi olsun. İçe dönük olsun. Box Shadow'u genişletiyorum arkadaşlar bu şekilde. Border radius'umuzu da on iki piksel yapıyorum. Şimdi burada düğmemizi ekleyelim. Div class tile button diyorum. Span dedim. Ziyaret et. Tabi bu ziyaret edeceği için bir link olacak. Hemen bakalım Power Love F M neymiş.
Target blank diyorum. Harici bir sayfadaysın ve ziyaretçi kaybetmeyelim. Kontrol A, Kontrol K D ile kodlarımı düzenledim. Bu şekilde arkadaşlar. Yenilediğim zaman o sayfaya gidiyor. Oldukça güzel bir radyodur. Yeni bir radyo arkadaşlar. Tavsiye ederim. C S S kısmı neredeyse bitti. Şunları değiştirelim arkadaşlar. Aynen şurada ne yaptıysak. Radyo eksen web hosting. Şu kısmı da siliyorum. Radyo eksen yazıyorum. Zaten çıktı. Daha sonra ne varmış ona bakalım. Online ehliyet sınavları var. Bu da benim yaptığım text arkadaşlar, burada gördüğünüz. Bu da ezberimde olduğu için bu şekilde yaptım. Şikayet varı da ekledim. Şikayet var nokta com nokta tr'dir diye tahmin ediyorum. Şu web hostingleri falan artık hiç değiştirmedim. Şikayet var. Bitişik yazılıyormuş. Biz de öyle yapalım. beşinci n on bir nokta com. Bu kısmı aldım. Bunları sildim. Biraz daha yapıyorum. Sayaç var arkadaşlar. Onu da yapalım.
Tabii altları değiştirmedim arkadaşlar. Onları video çok uzamasın diye yapıyorum. Normalde değiştirmeliyim. Tek tek yazmalıyım. Roketsan olacaktı. Com'tr, hatta şunları siliyorum arkadaşlar. Geri kalanını ben derste eklerde ekleyeceğim bunları. Video çok uzamasın diye şimdilik eklemiyorum. Şöyle sayfamı yeniledim. Şimdilik bu şekilde olsun. Ben ders sonunda video bitirdikten sonra bunları eklerim. Biz asıl olayımıza dönelim arkadaşlar. Şu yayındaki kaynak kodlarına iniyorum. En altta script olayı var arkadaşlar. Bunu aldım. Bu kısma ekledim. Bu arada bir şeyler diyor. Tamam, her neyse. Bu script kodları arkadaşlar. Örneğin references sınıfını bul. Bunu container olarak tanımla diyor. Tile sınıflarını bul. Bunları. Bunu da tiles. Tiles container'ın içindeki tile sınıflarını bul. Bunu tiles diye tanımla. Zamanı zaman adlı bir değişken oluştur. Null, boş bir değişken. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunları üzerine gelindiği zaman şunu yap, bunu yap diyor. Aktif üzerine gelindiği zaman aktif olsun. Diğerleri pasif olsun. Üzerinden gidildiği zaman eski haline dönsün anlamında bir JavaScript kodu. Hemen şuradan bakalım. Orijinal kodlarda bu şekilde. Bunu da kullanabilirsiniz. Sadece buradaki değişiklikleri yapmalısınız arkadaşlar. Örneğin I B container demiş. Şunu seçmiş. Div'i. Bunun içindeki article'ları bul demiş. Ben de bunu kendi projeme uyarladım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. References bir container div'i olacak. References adlı. Ben bunu sınıf olarak tanımladım. Bunun içindeki tile'ları bul diyorum. Şunlar arkadaşlar. Merulu article olarak yapmış makale. Metin H T M L beş metin etiketi şeklinde yapmış. Tabi bu aktif ve pasif sınıflarını ekleyebilmesi için biz de aktif ve pasif özelliklerini belirlemeliyiz. Yoksa çalışmayacak. Şöyle göstereyim.
Üzerine gelince hiçbiri çalışmayacak arkadaşlar. Şimdi aktif ve pasifleri ekleyelim. Active dedim. Border radius sıfır otuz altı piksel olsun. Transition all nokta dört S ease in out olsun diyorum. Active hover olduğu zaman nokta tile image diyorum. Transition burada, burada işimize yarayacak büyük olasılıkla. Border radius sıfır yirmi altı piksel olsun diyorum. Bir de pasifi vardı bunun. Passive dedim. Edilgen olduğu zaman border radius sıfır on altı piksel olsun. Şöyle bakayım. Box shadow verelim. sıfır sıfır bayağı büyük bir box shadow verdim. on piksel dağılması olsun. Beyaz verdim. İçe dönük olsun dedim. Transform verdim arkadaşlar buna. Transform. İleri C S S üç derslerinden hatırlarsanız scale olarak yüzde on oranında küçülttüm. Tabi WebKit'te çalışması için, Google Chrome ve Safari tarayıcılarında çalışması için WebKit ön ekini yazdım. Buna gerek yok dedi, olsun, yine de kalsın. Transition, bunu kontrol ederiz. Nokta dört S ease in out diyorum tekrar. Sayfamı yeniledim ve üzerine gelince artık bu şekilde olacak. Bunlara tıkladığım zaman bu sayfalara gideceğiz. Bu şekilde çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi burada yaptığımız olayı tekrar anlatıyorum. Projemi durdurdum. Reference adlı container div'i oluşturdum. Bu tüm bu tile'ların kapsayacak şekilde, kartları kapsayacak şekilde olan bir container div. Adı üstünde container div. References adlı bir sınıf. Tile'lar ise bu gördüğünüz her bir kart, her bir div tile oluyor.
Ve yine script kodlarımız var. Hemen bu container'ımızın altında, references sınıfına sahip container'ımızın altında. Bunların üzerine gelindiği zaman aktif class'ını ekle, üzerinden gidildiği zaman pasif class'ını ekle diye basit bir script kodu var. Merilu'nun hazırladığı. Tabi bu aktif pasif olayını yapabilmek için stil dosyasında tanımlamalısınız. Ayrıca burada sizin değiştirmeniz gereken container'a ne isim verdiyseniz bu kısma yazın. Bu tile için ne kullandıysanız ise o sınıfın ya da o sınıfın adını yazın. Ya da burada I D kullanabilirsiniz. Merilu öyle yapmıştı. Siz de öyle yapabilirsiniz. Aktif ve pasifleri de dediğim gibi tanımlayın. Bu şekilde kodlarınız her yerde çalışacaktır. Aynen benim burada yaptığım gibi. Geri kalan kısmı arkadaşlar ben ders bitiminde, yani bu video bitiminde oluşturacağım arkadaşlar. Hepsini düzelteceğim. Daha sonra sitemizde bu dersin sayfasında ekler kısmında bu dersin projesini indir kısmında vereceğim arkadaşlar. Bu adımlık bu kadar. Bir sonraki adımda çözümler kısmını yapacağız. Kendinize iyi bakın.